Game videomda beş yüzden fazla görüntüleme olmuştu. Bir iki Squid Game ürünü için beş yüz görüntüleme. İlk video bile yüzde yüzden fazla. İlk video yüzden fazla. Son video ise beş yüzden fazla resmen. Resmen Squid Game çok seviliyor sanırım. O yüzden ben de yeni bir iki Squid Game ürünü incelemesi videosu çekeceğim. Biri Squid, üç tane yani. Biri Squid Game maskesi. Biri davet kartı. Biri Squid Game temalı neydi ya? Kaykaylar. Hatırlarsanız üç figür ile bir şeyi çok sevmiştiniz. üç figür ile iki şeyi çok sevmiştiniz. Belki bunu da seversiniz. Hadi geçelim. Kaykaylardan başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kaykayın üçgenini ve yuvarlağını ve karısını alabilirsiniz. Ama illa üçü birden aynı anda duracak derseniz o zaman bunu seçerim. Gerçekten hiç durmayan oyuncaklar bunlar. Gerçekten kez deneyeyim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Böyle direkt zıplayan bir şey dizime kaydı. Olsun. Bakın izleyin. Hiç göremiyoruz gerçekten. Nereye gitti? Bir şey olmaz. Ben hemen alıp geliyorum. Evet, geri geldim. Özür dilerim biraz beklettiğim için. Ama işte böyle bir şeyler işte. Mesela insanlar böyle. Mesela Squid normal kaykaylarda gerçek insanlar gibi yapıyorum. Şöyle yapıyorlar ve bitti. Ne zaman bir yere şöyle gelseler çarpmak üzereyken böyle durduruyorlar. Ama küçük kaykaylar için Pek aynı şeyi söylemiyorum. Küçük kaykaylar çok hızlı olduğu için gerçekten çarpma şansı var. Ama resmen böyle bir yere gidiyorlar. Arabamdan <laughs> seviyorum ki kalem aç ya arabam. Gördüğünüz gibi bu böyle bir ürün. Şimdi sıra diğer üründe. Sıra davet kartında. Bildiğiniz gibi para Squid Game'in davet etmek için şu kartı böyle uzatıyorlar ve alan kişiye diyorlar ki arkasındaki numarayı ara, bir etkinlik düzenliyorlarmış. kırk beş milyon para ödülü varmış diyorlar ve arkasını çevirdiğinde burada yok ama bir numara gözüküyor ve o numarayı aradığında Squid Game başlıyor. Bazı insanlar bu şeyi almak için milyonlar harcıyor ve böyle paralarını vermeye devam ediyor. Şimdi diğerine geçiyoruz. Sıra maskede. Maske bildiğiniz gibi gerçekten şey olan bir um, alet gibi bir şey. Ama ben şöyle içine baktığımızda gerçekten görünebiliyor. E şimdi bunu takıp geliyorum. E şimdi bunu takıp geliyorum. Nasıl gözüktüğünü siz görürsünüz. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir görüntüsü var. Gerçekten de içi gözükmüyor değil mi? İçinden gözükmüyorum. Ama dışarıyı çok şaşırtıcı bir şekilde beyaz noktalar gibi görüyorum. Ama tek sorun aralardaki şu siyah şeyler yüzünden o kadar net göremiyorum. Yani bu da böyle bir şey. Bu da böyle bir şey.
Ve videomuz bitti. Eğer bu videomuzu beğendi ve videom bir be, videomu beğendiyseniz ka- videoyu like atın. Eğer kanalımdaki her videoyu beğendiyseniz ab- bir kanalıma abone olmayı da ve kanal bu videoyu ve o Squid Game videosunu çok beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.